Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Bereketli bir zaman dilimi içerisindeyiz. Öyle bir zaman dilimi ki her dakikasının ayrı bir özelliği, her saatinin ayrı bir güzelliği, her gününün de ayrı bir e, neticesi var. Onun için Bediüzzaman Hazretleri şu ifadeyi kullanıyor. Ramazan öyle bereketli bir zaman dilimi ki muvaffak olanın ömrüne bin ömür katar. Dakikası, e, saati iki ay. Efendim dakikası bir gün. Bu manada e, muazzam bir uhrevi ticaret açısından insana sevap kazandıran bir zaman dilimi içerisindeyiz. Onun için her saniye son anlarımızı yaşıyormuş gibi bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Evet, e, Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Yani Ramazan Kur'an ayı olması hasebiyle ayrı bir özelliği var. Ee, insanlığın şu dünyaya gelişi, ibadet vazifesiyle tavzif edilişi ve Allah'ın hitabına muhatap oluşu ayrı bir önem taşıyor. Onun için kün feyekün ile yola çıktık. Elestü bi rabbukum hitabına galü bela ile cevap verdik. Meydanı imtihan olan şu dünyaya geldik. Mükellefiyetin şuuru ile iman nimetine ulaştık. Onun için çok büyük zatlar kitaplarının bidayetinde şu duayı eksik etmemişler. Elhamdülillahillezi cealena minel müslimin. Bizi Müslüman kılan, Müslüman yapan Allah'a nihayetsiz hamdü senalar olsun. Nur-u iman ve şuur-u iman ile ibadet nimetine nail olduk. Emri ilahi olan ibadetlerimizi ifa etmeye çalışıyoruz. Davet-i Nebeviye'ye kulak verdik. Nedir o davet-i nebeviye? Üç aylara girdiğimizde en çok yaptığımız şu dua. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Evet, üç aylar, mübarek geceler ve Ramazan'a ulaştık. Lütfu ilahi ile. <clears throat> Mevla'nın lütfettiği sağlık, sıhhat, huzur, afiyetlerle ibadetlerimizi eda etmeye, ifa etmeye, yerine getirmeye gayret ettik. Rıza-i ilahiyi elde etmeye çalıştık. Rabbim sevabına nail eylesin. Evet, nebevi çerçeve doğrultusunda günlük hayatımızı tanzim etmeye çalıştık. Kulluğumuzu, ubudiyetimizi sergiledik. Onun rızasını hedefledik ve bu istikamette başta oruç olarak beş vakit namazımızı eda ettik. Kur'an okuduk, teravih namazı kıldık, cevşen okuduk, evrad-ı ezkar okuduk ve okuyoruz. Sadakalarımızı, fitrelerimizi, zekatlarımızı verdik, veriyoruz. Aramızdaki dostluğu, hürmetliği, saygı ve sevgiyi Ramazan vesilesiyle paylaşmaya çalışıyoruz. Yardıma muhtaç olanların ihtiyacını karşılamaya gayret ediyoruz. İçinde bulunduğumuz imkanlar doğrultusunda kemal noktaya ulaşmayı hedefledik. Rabbim rızasına nail eylesin. Evet, bir muhasebe yapalım. Neleri hedefledik, nelere ulaştık? Yani Ramazan'a girerken biz neleri hedefledik? Ramazan'ın sonunda da nelere ulaştık? Yani hedeflerimize ulaşabildik mi? Bu manadaki planımızı uygulayabildik mi? Keşke şunları da yapsaydım veya şunları da yapmasaydım diye kaçırdığımız fırsatlar oldu mu? Gelecek Ramazan nimetine ulaşırsam onu şöyle değerlendireceğim diye önümüze bir hedef koyabiliyor muyuz? İşte bu noktada bize muazzam bir hedef belirleme programı Ramazan Risalesi. Neticesinde de muazzam bir muhasebe, yani belirlediğimiz hedeflerin ne kadarına ulaşabildik diye bir muhasebe. Onun için üstadımız der ki, Ramazan-ı Şerif'teki savm, Erkan-ı İslamiye'nin birincilerindendir. Yani İslam'ın beş temel esasının birincilerindendir. Hem şair-i İslamiye'nin azamlarındandır. Yani o Ramazan umumi olarak öyle bir şuur veriyor ki en ami bir mümin dahi o şuurdan hissesini alıyor.
Nasıl denilirse işte göstergesi. Yani öyle Müslümanlar var ki beş vakit namazını kılarlar. Öyleleri var ki çat pat kılarlar. Öyleleri var ki cumadan cumaya kılarlar. Hatta cuma namazı kılmadığı halde teravih namazı kılanlar var. O şuurdan hissesini alıyorlar. Efendim bayramdan bayrama namaz kılanlardan tut, hiç namaz kılmadığı halde oruç tutanlar var. Bu neyin göstergesi? O umumi şuurdan aldığı hissenin göstergesi. Dolayısıyla bu şairi İslamiye itikadıyla orucumuza hassasiyet gösterdik. Sahurlarıyla, iftarlarıyla farklı bir iklime girdik. Masiyetten, malayaniyetten sıyrıldık. Ulvi, nurani bir iklime girmeye çalıştık. Öyle ki içinde yaşadığımız salgın dönemi masiyetten sıyrılmamıza daha çok yardım etti. Efendim malayaniyet meclisleri, eğlence meclisleri, değil mi? Günah işlenen meclisler kapandı. Yani böyle mecburi bir ibadete yönelme gibi bir durumla karşı karşıyayız. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucumuzla şu noktaları tefekkür ettik. Hak, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet olarak halk ettiği ve bütün envai nimeti o sofraya min haysu la yahtesib, yani hesapsız bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle Mevla kemali rububiyetini, rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Tabi çoğu zaman insanlar gaflet perdesi altında o esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman, Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi, hatta bekliyoruz, hatta bekledik. Böyle haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyet sergilemeye, böyle bir ubu, ubudiyetle mukabele etmeye çalıştık. Rabbim sevabına nail eylesin. Evet, Üstadımız Ramazan Risalesi ikinci nüktesinde yine bize bir hedef gösteriyor.
Oruçlu halimizle Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrünü eda konusunda hassas davrandık. Cenab-ı Hak hadsiz envai nimetini nev-i beşere zemin yüzünde sermiş, neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerden fiyat olarak şükür istiyor. O nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetleri, o nimetlere ihtiyacımızı hissetmekle olur. Çünkü sayır vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini idrak edemiyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetli bir nimeti ilahi olduğunu her insanın kuvve-i zayikası bunu test ediyor, buna şahit oluyor. Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olduk. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyetimiz, yani yasaklanışımız cihetiyle şunu öğrendik. O nimetler bizim mülkümüz değil. Onların kullanımında, tenavülünde hür ve serbest değiliz. Demek başkasının malıdır, başkasının inamıdır. Dolayısıyla iftar sofrasına oturduk, onun emrini bekledik. O emir gelmeyince elimizi nimete uzatamadık. Yani nimeti nimet bildik, bir şükrü maneviye mazhar olduğumuzu fiiliyatımızla ilan ettik. Rabbim sevabına nail eylesin. Üçüncü nüktede üstadımız yine bize bir hedef belir, belirliyor. Diyor, Cenab-ı Hak zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını bilemez. Oruçtaki açlıkla o ihtiyacı tam hissedebilirler ki hissettik. Gücümüz nispetinde muhtaçların imdadına koşmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Allah sevabına nail, nail eylesin. Evet, bu cihette insaniyetteki hem cinsimize bir şefkat, şükrü manevinin bir esası olduğunu öğrendik. Nasıl? Her bir fert kendinden bir cihette daha fakirini bulabilir ve ona şefkatle mükelleftir ki bu mükellefiyeti her halimizle sergilemeye çalışıyoruz.
Dördüncü nüktede Üstadımız şöyle bir hedef belirliyor bize. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetle nefsimizi terbiyeye çalıştık ve çalışıyoruz. Çünkü oruçla, yani nefis kendini hür ve serbest biliyor. Öyle telakki ediyor. Hatta o hür ve serbest bilmenin arkasında mevhum bir rububiyet takınıyor. Keyfe ma yaşa, yani dilediği gibi hareket etmeyi istiyor. Efendim e, bu mana itibarıyla nefis terbiye olunduğunu düşünmüyor, düşünmek de istemiyor. Ramazan'da kendi malımız zannettiğimiz nimetlerin kullanılmasından yasaklandığımız cihetle o nimetlerin bizim malımız olmadığı, maliki mülkün Allah olduğunu bize Ramazan-ı Şerif bu terbiyesiyle öğretiyor. Dolayısıyla Allah'ın memlükü olduğumuzu, onun abdi ve kulu olduğumuzu anlıyoruz. Demek ki onun emri olmazsa hiçbir şeyi yapamayız. En adi ve en basit işlere de elimizi uzatamayız. Dolayısıyla bu cihetle nefsin mevhum rububiyeti kırılıyor, nefis ubudiyetini takınıyor, hakiki vazifesi olan şükre meylediyor. İşte bu terbiye dersini Ramazan'da ve Ramazan'da tuttuğumuz oruç vesilesiyle elde etmeye çalıştık. Beşinci nüktede Üstadımız bize kendimizi hatırlatıyor. Yani gaflet içinde kendimizi unutmuştuk. Mahiyetimizdeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusuru, kusurumuzu görmüyoruz ve görmek istemiyoruz. Nefis o kusuru hem görmüyor hem görmek istemiyor. Dolayısıyla o nefis kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Hem neticeyi hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez. Ahlak-ı seyyiye içerisinde yuvarlanır gider. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruçla intibaha geldik. Zaafımızı, aczimizi, fakrımızı hissettik. Kul olduğumuzu idrak etmiş olduk. Rabbim o kulluk şuurunu üzerimizde daim eylesin. Altıncı nükteye baktığımızda Üstadımız bize farklı bir hedef gösteriyor. Ramazan-ı Şerif'in Kur'an-ı Hakim, yani Kur'an ayı olduğunu, Kur'an-ı Hakim'in en mühim zamanın nüzulü olduğu cihetiyle onu gündemimize aldık.
Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiştir, Ramazan ayında nazil olmuştur. O Kur'an'ın nüzulünü karşılamak için bir gayrete giriştik. Nasıl bir gayret? Efendim camilerimizde, mescitlerimizde, evlerimizde, medreselerimizde veya kendi kendimize Kur'an'ı elimizden düşürmedik, dilimizden eksik etmedik. Küre-i arz büyük bir mescit hükmüne geçti. Başta hafızlar, sonra o Kur'an'ı yüzüne okuyan, kari, Kur'an okuyan o kimseler, Küre-i Arz Mescidi'nin her köşesindeki Kur'an sadaları ile her tarafı süslediler. Ve arzdan arşa bir Kur'an sedası çıkmaya başladı. Arzdan arşa e, bu manada hasenatlar çıkarsa arştan da arza rahmet gelir. İşte o Kur'an-ı Kerim Ramazan'da, Ramazan içinde de Kadir Gecesi'nde nazil olması hasebiyle Kur'an-ı Kerim nazil olduğu geceyi bin aydan hayırlı hale getirmiş ki Kur'an-ı Kerim Leyletül Kadr hayrun min elfi şehr demekle bunu nazarımıza veriyor. O Kur'an-ı Kerim nazil olduğu ayı ayların sultanı şerefine çıkarmış. Nazil olduğu beldeyi Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere yapmış. Bir de o Kur'an girdiği gönlü ne yapmaz ki? O Kur'an, o Kur'an girdiği gönlü nasıl nurlandırır? İşte bunu hedefimize koyduk ve Ramazan'da da gücümüz nispetinde, imkanımız nispetinde Kur'an'la baş başa olmayı hedefledik. Bu hedefimizi de gerçekleştiriyoruz ve gerçekleştirdik. Rabbim her bir harfine mukabil binlerce sevap nasip eylesin. Yedinci nükteye bakıyoruz. Biz şu dünyaya ahiret ticareti için gelmişiz. Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal ise bire bin olduğunu idrak ederek gayretimizi sergiliyoruz. yediden yetmişe herkes bir gayret içerisinde. Çünkü ahiretimiz bu dünyada kazanılacak. Uhrevi hasırat için Ramazan münbit bir zemin. Amellerin neşüneması için bahardaki May Nisan gibi.
Nasıl ki bahar ayın, şey, Nisan ayındaki yağmur nebatatın sümbüllenmesi için fevkalade önemlidir. Ramazan ayındaki sevabı amal de müminin ahireti için o kadar önemlidir. Dolayısıyla ne oldu? Başta yeme içmekten sıyrıldık. Nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani, yani heva ve hevesimizi okşayan şeylerden uzak kaldık. Ne ile? Tutmuş olduğumuz oruçla. İşte oruç, oruca olan mükellefiyetimizle beraber ve o ibadeti bilfiil ifa etmekle sanki muvakkaten hayvaniyetten çıktık, hayvan hayat sahibi manasında. Yani hayat sahibi cismani bir varlık olmaktan çıktık, melek gibi bir varlık olmak e, vaziyetine girmiş olduk. Ve ahiret ticareti için de dünyevi hacatlarımızı, ihtiyaçlarımızı muvakkaten azalttık ya da terk ettik. Bu noktayı nazarıyla sanki sadece ve sadece uhrevi hayat için gayret eder olduk. Evet, bu manada Ramazan'ın ahiret noktayı nazarındaki sevabı nazara verilirken Üstadımız der ki, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise Nas-ı Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katadır. İşte Ramazan'da böyle bir iklime girdik. Oruç tuttuk. Yani orucun bir sureti var, bir de orucun hakikati var. O suretine baktığımız zaman sahur vaktinden iftar vaktine kadar belli özellik doğrultusunda kendimize sahip çıktık. Ama orucun ekmeline baktığımız zaman mide gibi bütün duyguları, gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, hayalimizi, fikrimizi, yani bu manadaki bütün cihazatımızı Allah yolunda harcamayı hedefledik. Hakikaten o manada birçok masiyetten, kötülüklerden, tartışmalardan, malayaniyattan çekildik. Melek gibi bir hayat yaşamaya gayret ettik.
Evet, bunun için de hedefledik. Dilimizi yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden ayıklamaya çalıştık. Lisanımızı Kur'an tilavetiyle süslemeye çalıştık. Tesbih ile, salavatla, istiğfar gibi şeylerle meşgul olduk. Gözümüzü muharremattan, yani namahreme bakmaktan, kulağımızı fena şeyleri işlemekten sakındırmaya çalıştık. İşte bu mana itibariyle de Mevla'nın mükafatına liyakat olacak bir vaziyeti, vaziyete kendimizi getirmeye çalıştık. İşte elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'te de bu hedefimize karınca kaderince ulaşmaya gayret ediyoruz ve ettik. Sekizinci nüktesinde Üstadımız hayatı şahsiyemiz cihetiyle nefsimiz yemek içme hususunda keyfe mayeşa, yani dilediği gibi hareket ettikçe hem şahsımızın, yani fiziki bünyemizin e, zararından kurtulmuş oluyoruz. Hem de Allah'ın rızasına bir yakınlık. Yani normal zamanlarda hatta helal haram demeyip rast gelen şeylere saldırırken manevi hayatımızı zehirler gibi bir duruma düşüyorduk. Böyle durumda olan bir insan Allah'ın emrini nefsine kabullendiremez. Kalbe ve ruha itaat etmek vazifesi zorlaşır, güçleşir. O nefis de azgınlığını ortaya koyar, daha insan onu zapt rapt altına alamaz. Nefis bizi taşıması gerekirken biz onu taşımış oluruz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alıştık, riyazete çalıştık ve emir dinlemeyi öğrendik. Ve emir vasıtasıyla, o emir vasıtasıyla helali terk ettik. Hani helalin terk edildiği cihetiyle haramdan sakınmak kolaylaştı. Dolayısıyla e, dinin emrini dinlemeye kabiliyetimiz arttı. Hayatı maneviyemiz kuvvetleşti. İşte bu hedeflere Ramazan'da ulaşmış olduk. Evet. Demek nasıl ki Ramazan-ı Şerif orucuyla e, vücut fabrikasının hademeleri şunu anlıyor. Sırf o, o fabrika için yaratılmamışlar.
Ve sayır cihazat o fabrikanın sufli eğlencelerine bedel, Ramazan-ı Şerif'teki meleki ve ruhani eğlencelerle telezzüz ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sururlara mazhar olurlar. Kalp ve ruh, akıl, sır gibi lataifin o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. İşte bu hali Ramazan-ı Şerif'te yaşadık. Nefsimizi kabzayı kahrımıza aldık. Ruhumuzu kemalata doğru kamçılayıp sevk etmeye çalıştık. Dokuzuncu nüktede üstadımızın bize önümüze koyduğu hedefe baktığımızda Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetimizi bize yeniden bildirdi. Nefisin özelliği ne? Nefis Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane kendisi rububiyet dava ediyor. O kadar azaplar, ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalıyor. Fakat açlıkla nefsin o damarı kırılıyor. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur ve kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Nefis de bu dersi alıyor. Hadis-i şerif bunu nazarımıza şöyle veriyor. Cenab-ı Hak nefse demiş, ben neyim sen nesin? Nefis demiş, ben benim sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Nefis demiş, ene ene ente ente, ben benim sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş, nefis enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap vermiş. Yani Mevla nefsi aç bırakmış. Yine sormuş, men ene ve ma ente. Nefis demiş, ente Rabbi Rahim ve ene abdükel aciz. Sen benim Rabbi Rahimimsin, ben de senin aciz bir kulunum diye nefis açlık vasıtasıyla haddini öğrendi. Kul olduğunu idrak etti. Allah'ın rububiyetine razı oldu. İşte Ramazan-ı Şerif'te aldığımız bu ders ile on bir ay daha gidip on ikinci olarak öbür Ramazan'a kavuşma güzelliğini Rabbim bizlere nasip eylesin. Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim dertli olanlarımıza devalar, hasta olanlarımıza şifalar, borçlu olanlarımıza edalar ihsan eylesin. Bütün geçmişlerimize, ölmüşlerimize de rahmet eylesin.
Fatiha vermeden bir abimizin malum salgından vefat etti. Buradaki derslerin müdavimi Cengiz abimizin kayınvalidesi Reyhan Hanım rahmet rahmana kavuşmuş.
Yani Cengiz Bey'imizin kayınvalidesinin ruhu için, bütün cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.